Max'te animasyonları, basit animasyonları gerçekleştirmek oldukça kolaydır. Bunun için yapmanız gereken sahnedeki cismi timeline üzerinde, şurada bulunan timeline üzerinde hareket ettirmeniz yeterli olacaktır. AutoKey seçeneğini tıkladıktan sonra timeline aktif hale geliyor. Timeline'ın aktif hale geldiğini şuradaki şeridin kırmızı olmasından görebilirsiniz. Zaman içinde şeklimizi hareket ettirelim. onuncu frame'de şeklimin mesafe almasını, x ekseni boyunca mesafe almasını sağlıyorum. yirminci kareye geldiğimde şeklim biraz daha ileriye doğru gitsin. Şu aradaki kareleri ise Max otomatik olarak kendisi dolduracaktır. Bu şekilde animasyonu başlattığınızda karenin ileriye doğru bir hareket yaptığını göreceksiniz. Aradaki kare boşluklarını, frame'leri üç D Max kendisi doldurmaktadır. Temel olarak üç D Max yüz frame'lik bir animasyona izin verir. Fakat bu animasyonun, e, kare sayısını artırabilirsiniz. Şuradaki Timeline Configuration düğmesine tıkladığınızda açılan pencereden bu ayarları yapabilirsiniz. Çeşitli standartlar var. N T S C ve P A L standartları. N T S C Amerika ve Japonya'da kullanılan, e, görüntü standartıdır. P A L ise Avrupa'da ve Türkiye'de kullanılan standarttır. Bunların çeşitli kare, saniyedeki kare hızları vardır. Film seçeneğini seçtiğinizde ise sinema filmindeki gibi bir, e, standartı seçmişsinizdir ve saniyede otuz frame hareket eder. Custom seçeneğiyle bu frame sayısını kendiniz elle ayarlayabilirsiniz. Aşağıdaki playback bölümünde ise animasyonun daha hızlı akmasını iki x, dört x işaretleyerek ya da daha yavaş ağır çekimde oynamasını istiyorsanız bir bölü iki x, bir bölü dört x işaretlerini kullanarak yapabilirsiniz. Frame sayısını artırmak için ise start time, end time. Buradaki end time seçeneğini beş yüz olarak girdiğinizde artık animasyonunuz beş yüz karelik, timeline'ınız beş yüz karelik bir hale gelecektir. Daha uzun animasyonlar yaparken buradan faydalanmanız gerekli. Bunun dışında daha hassas animasyonlar yapmak için eski adı TrackView, yeni adı Curve Editor olarak, e, geçen bir yardımcı ek programdan faydalanmanız gerekir. Curve Editor'e ulaşmak için, e, menüden Curve Editor düğmesine tıklıyoruz. Curve Editor'de her üç eksene ait, her üç eksene ait X, Y, Z koordinatlarının hareketleri belirtilmiş durumdadır. Burada gördüğünüz Position, Rotation ve Scale seçeneklerini zaman içinde hareket ettirebilirsiniz. Mesela sadece X pozisyonunu Hareket görmek istersek X, X position, Y position, Z position şeklinde görebiliriz. Bu grafiği daha iyi görmek için şuradaki kare sayısı, sayımızı yüz olarak ayarlayalım. Şimdi tekrar Curve editöre dönersek şimdi grafikleri daha iyi görebiliyoruz. Burada X, e, Y ve Z eksenleri sabit kalmış fakat X ekseni ileriye doğru bir hareket yaptığı için X ekseninde bir artma söz konusu olmuş. Bu artmayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şuradaki frame noktalarından tutup aşağıya doğru çektiğinizde e, kutucuğumuz X ekseni boyunca ilk on karede ileriye doğru gidecek. Daha sonra durduktan sonra tekrar aşağıya doğru, yani geriye doğru gelecek. İsterseniz bakalım. İlk on karede ileriye doğru gidiyor. Daha sonraki on karede geriye doğru tekrar geliyor. Bu şekilde Curve editörle çok hassas animasyonlar yapabilirsiniz. Ya da Z eksenini, sadece Z eksenindeki hareketi değiştirmek isteyebilirsiniz. Mesela animasyonum hareket ederken Z ekseninde yukarıya çekersem onuncu karede cismim yukarıya doğru bir hareket yapar. Şurada gördüğünüz gibi cismim yukarıya doğru bir hareket yapacaktır. Animasyonumu oynattığımda gördüğünüz gibi cismim yukarıya doğru hareket yaptı. onuncu kareden sonra Z ekseninde azalma meydana geldiği için aşağıya doğru bir hareket yapmış oluyor. Yine Curve editörde e, yeni çizgileri kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Bu çizgileri eklemek için Draw Curve seçeneğini kullanmanız yeterli. Mesela X ekseninde hareketin devam etmesini istiyorsunuz. Tabi burada X eksenini işaretlediğiniz anda cisminiz bütün eksenleri bir araya getirecektir ve e, bütün eksenlerde değişik bir hareket olacaktır. İlerletelim. Şuraya yeni frame'ler eklemiş olduk. Normal hareketimizi tamamladık. Şimdi cismim aşağıdan başlayıp yukarıya doğru o çizdiğim alandan hareketini tamamlıyor. Curve editör hassas animasyonlar yapılırken kullanılabilir. Aynı şekilde animasyonun animasyonunuzda kullandığınız objenin rotation ve e, büyüyüp küçülmesini de yine buradan sağlayabilirsiniz.